Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte Vampir Köylü oynayacağız. Vampir Köylü'yü bilenler bilir, bilmeyenlere anlatalım. Şimdi şöyle bir şey. İki tane vampirimiz var.
Evet.
İlk elden düz oynayacağız. İki tane vampirimiz var. Diğerleri köylü. Köylüler vampiri bulmaya çalışıyor.
Vampir bulundu.
Allah'ım!
Vampir bulundu.
Şimdi arkadaşlar harbiden benim bir kurşun dökelim şurada bana ya. Volkan abinin moderatörlüğünde başlıyoruz. Buyur abi, sana mikrofonu takdim ediyorum ben.
Evet. Takayım mı? Biri seçeceğim işte. Kapatın.
Tamam.
Hile yapmayın. Kapatın gözünüzü. Hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Kapat. Kapat, ben geziyorum. Mustafa tam kapat. Helerim seni. Tam kapat. Hayır, daha seçemiyorum. Seçsem mi? Belki de seçmişimdir. Tamam. Aç. Sabah oldu.
Evet.
Şimdi ikiyi seçeceğim. Bir daha kapat. İkinciyi seçeceğim. İkinci biraz böyle şey biri olsun. Nasıl biri olsun? Tamam. Seçtim. Şimdi size e, tartışmanız için zaman bırakacağım. Birbirinizden şüpheleriniz olur, şeyleriniz olur. Aranızda değerlendireceksiniz ve oylamaya geçeceğiz.
Neresiniz?
Kırşehir.
Niğde değil mi?
Niğdeliyim.
Evet. E, tamam.
Bu kadar.
Bu kadar.
Merhaba, Ünzile.
Ünzile.
Elanur.
Elanur.
Sefa.
Neresiniz?
Pozantılı.
Pozantılı. Buyurun, isminiz?
Zuhal.
Zuhal Hanım, nerelisiniz?
Köylüyüm.
Köy.
Güzel savunma.
Pozantılı Cumali.
İsminiz nedir?
Cumali.
Cumali.
Zehra, Hatay. <laughs> Hatay'dan katılıyorum yarışmanıza.
Malatya.
Beni sorma.
Şimdi bir. O, ta- o tarafta çok ses geldi.
Bence de.
Orayı gezdiler.
Öncelikle ben köylü değilim, tamam mı?
İki. Savunmayı çok yaptınız, vampirlik bu tarafta seziyor.
Ne?
Çok atladı.
Şöyle bir şey.
Ama savunma oralar.
İlk suçlayan değil mi abi?
Evet, asla buraya gelmedi.
Ben yokum.
Net yani.
Siz nesiniz şu an?
Vampir sensin.
Ben vampirin kim olduğunu
Biliyorsan görmüşsündür yani.
Ya tahmin edebilirsin tabii, bulmaya çalışacaksın.
Tamam. Tamam.
Ben Zuhal'den şüpheleniyorum.
Beyazlı mı?
Ben.
Neden peki?
Hatay.
Orada daha çok gezelim.
Ben burada da gezdim.
O zaman görünmüşsünüz.
Bu arada
Sen köylü müsün?
Tamam, sen vampirsin o zaman.
Tamam. İkinci vampir belli oldu o zaman arkadaşlar. Böyle.
sen köylü olduğunu savunsana.
Ben köylüyüm. Köylüyüm.
Neresi?
İnandırıcı.
Aa, çok inandım.
Oyunculuk.
Olamaz.
Flash T V şu an. Alo.
Söyleyeceğim.
Az önce İlayda şu isim çok özür dilerim. Unzile.
İnzüle ya.
O onun kö ben köylü değilim de işini duymuş da.
Hayır, ben köylüyüm dedi. Köylüyüm dedi. Hayır, ben köylüyüm.
Abi bu vampirse bile zararsız vampir ya. Şuna bak.
Abi vampir kostümü de.
Hayır, vampir değilim gerçekten.
Ben de öyle duydum ama. <laughs> Allah söyletmiş de olabilir.
Çok
Burada hiç ses yok.
Ben Zuhal'den şüpheleniyorum.
Valla ben de Zuhal'den şüpheleniyorum.
Aa, bana hiç vampir, vampirle yakıştırdım şimdi oradan bakınca. Evet, tam olarak.
Evet, andırıyor.
Doğru.
İlayda vampir diyenler.
Seçiyorum.
Sen bir yap eline.
Beni seçenler Zehra.
Ee, Zehra için vampir diyenler.
Ben
Üç kişi.
Yazıklar.
Mustafa da oy kullandı. Dört oldu.
Yok artık. Neyse siz
Söz hakkı vereceğim. Dört yap eline. Mustafa için vampir diyenler. Herkes bir oy kullanabilir bu arada. Ona göre. Zuhal,
Bence o zaman tekrar oylama yap.
Şimdi
Zuhal için
Çünkü bak vampirler kazanacak. Böyle yanlış oylama yapıyorsun.
Bir daha söz hakkı vereceğim, bekle.
Bence tekrar yap oylamayı. Çünkü tek bir tane kullanmayı bilmiyorlar.
Moderatör şey yapmayalım.
İkinciyi kullanmadılar ya. Bir dakika karışma benim şu an.
Vallahi köylüler kaybedecek.
Zuhal için vampir diyenler. Bir, iki, üç,
O kadar çay
dört. Tamam bak.
Ama bak o tekrar kullandı. Bana da oy verdi.
Verdin mi?
Ha, bir kişiye bir,
Bir kişiye. Tamam üç olsun. Sıkıntı yok. İrfan diyenler. İrfan demiyorlar. Vampir diyenler. Baştan oyluyoruz. Tamam hadi. İtirazlara yönelik yeniden oylama yapıyoruz. Vampir diyenler.
İkinci vampir olarak evet. Ay, bir defa.
Bir defa dedim sana.
Tamam.
Bir yap. Sen de bir yap. Özcan diyenler. Mustafa hedef değiştirdi.
Hedef değiştirdim.
Sefa Bey. Yok. İrfan. Yok. Zuhal.
Kaldırın elleri.
Zuhal nasıl var?
Kaldırın, pişman olun.
Üç oldu. İrfan dört oldu. Dört oldu. Dört yap.
Tamam ben çıkayım o zaman direkt şimdi.
Yok. Mustafa diyenler daha oy var. Mustafa'ya oy yok.
Zehra.
Zehra'ya bir.
Ben veremiyor mu oy?
Bak var ya, ikinci defa oylama yaptırdı, kurtardı kendini.
Bir kere verebilirim.
Hayır ben köylüyüm. Ben köylüler kazansın diye konuştum. Yanlış oylama yaptılar çünkü.
Tamam. O zaman Zuhal kendini savun.
Arkadaşlar, Zuhal biliyorsunuz.
Var mı söyleyebileceğim şey?
Vampir olacak bir yüz var mı? Evet var.
Ya soyadım zaten koyuncu çiftçi olduğumu anlarsınız.
Öyle mi?
Ben ben Zuhal'den oyumu çekip e, beyaz lanten diye kullanıyorum.
Teşekkürler. Benim iki mi oldu? Bir mi?
Evet. İki.
Bir mi oldu?
Yani bir oy vardı, tamam.
İki oldu.
Zuhal'in açıklamaları bir şeyler değiştirdi mi başka?
Üç oldu benim oyum. Üç oldu, teşekkürler. Başka varsa değiştirmek
Yani verebilirsin aslında da.
Dört oyum.
Bir şey söyleyeyim mi? Zuhal seni eledim.
Eledin mi?
Evet. Zayıf, açıklaman da çok zayıftı. Seni eledim aynen.
Öyle mi? Yani vampir miyim ben?
Hayır seni eledim ya.
Hayır, belli değil.
Köylüsün ya da vampirsin belli değil.
Söyleme ne olduğunu.
Sen şu an konuşamazsın bu arada. Bitti.
Tamam sus.
Tamam. İstiyorsan ruhbanlar sınıfına <laughs> geçebilirsin.
Bana dört oy var.
Sağ ol ya.
Dört oy var, konuşabilir miyim?
Yok sen tamam, bitti şu an.
Şu an bitti. Uyuyacağız ve vampir birinci.
Şu an uyuyun arkadaşlar.
Bekleyin.
Uyuyun.
Ben uyanık kalabilirim değil mi?
Uyuyun tam sen artık.
Oo, bitti.
Ama konuşmayacağım.
Tamam sustum.
Tamam mı? Uyuyun. Vampirler gözünü açsın. Birini seçsin. Ortak karar verip. Vampirler birbirini de tanısın. Tanıdı mı? Ortak karar verin. Gözünü açan elerim.
Eledik canım.
Hadi karar verin. Okey mi?
Tamam. Açın, sabah oldu. Arkadaşlar, tatsız olaylar oldu. Aramızdan bir D J eksildi.
Aa.
Mustafa vampirlere kurban oldu.
Ama hiç şüphelenmemiştim.
Gidiyorum o zaman. Ben eğlendiysem vampir sensin. Bunu söyleyip gidiyorum.
<laughs> Son sözünü söyledi.
Benimle ne alakası var oğlum? Ben sana oy vermedim ki.
Şüphelenmediğimiz biri de olabilir. Evet, ben de sizden şüpheleniyorum biraz ama neden siz olmayasınız mesela?
Kanal sahibi.
Kanal benim.
Kanal benim.
Sebep bu da olabilir mesela. Daha iyi oynayabilmek açısından. Ki sizin oyunculuğunuz da var.
Yok ya bu bir bölüm kozalak değil.
Yani hayır, sadece bu arada evet hani sizde ama hani diğerleri neden olmasın düşüncesi var sadece ben. Ben sadece sordum neden siz olmayasınız diye.
Neden sen olmayasın?
Ben köylüyüm.
Ben de köylüyüm.
Tamam.
Köylü milletin efendisidir.
Tamam o zaman. Hayır ya, ben de öyle düşünüyorum. Çünkü tanımıyor ki mesela bu vampir olsa beni öldürürdü bence. Tanıdık ya, mantıklı olan diye düşündüm.
Zekidir belki.
O da onu koruyor. İkisi de mi vampir yoksa?
Ben onlardan ben de şu an üzerimize oynamaya başlayınca şüphelendim.
Arkadaşlar ben köylüyüm.
Ben sizi iki saattir yani şüphelendim ama dedim mesela o da olabilir diye düşünüyorum ama yok.
Gerçekten köylüyüm, ben vampiri bulmaya çalışıyorum. Evet ya, ben de köylüyüm.
Hep öyle olur zaten, en çok güvendiğimiz.
Evet.
Bununla alakalı bir konuşma yapalım.
Zuhal diyor ki şu an.
Beni öldürdüler.
Zuhal bir konuşsam neler açıklayacağım diyor da. Aha diyor.
Söyleyemem ben.
Sizin isminizi unuttum ya.
Ölü göz, ölünün gözleri açık mı kalıyor?
İlayda.
Oylama, oylama yapalım.
Beni gömdüler.
Bence de yapalım.
Tamam.
Ben kararım değişmez.
İlayda diyenler. <laughs> Adını da öğrenmişken hemen unutmadan on saniyede unutuyorum. İki oy.
Hadi verin de.
Zehra. Yok. Zuhal Mefta zaten. İrfan.
Nerede kalsın hatırlatayım.
İrfan yok. Sefa Bey. Özcan diyenler. Şu siyahlı kızımız İnzüle.
Ünzüle. Üzülme Güzel Ünzüle.
Dört oy. Dört oy.
Ama Kalmadı ki o zaman.
Hanımefendiye oy kaldı mı?
Diğer tur artık.
Tamam. İnzüle açıklama yap.
Belki
Sen de açıklama yaptıracağım. Bir oyun var ama.
Belki de vampirlerden ikisini de öldürmüşüzdür.
Tamam. Şimdi İnzüle'nin açıklamasını dinleyeceğiz.
Gerçekten fazla üstüme oynandı. Ben o taraflardan birilerinin olduğuna çok eminim.
Yüksek ses.
Gerçekten.
Gerçekten.
Yarışmacı arkadaşlara şans diliyorum.
Gerçekten.
Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir açıklama.
Aynen öyle, bize doğru çevir abi.
Gerçekten mükemmel.
Sıkıntı yok.
Ben orada yani. Ben
Ama bir şey söyleyeceğim. Ünzüle şükret sana açıklama şansı verildi.
gerçekten
Sende o da yok.
Hiç konuşmuyor.
Senin bir şey söylemene gerek kalmadı.
Sadece bakıyor, yemin ederim sadece bakıyor.
Gerçekten.
Gerçekten bakıyor yani.
Tamam, tamam.
Bu mu?
Evet.
Bu kız.
Bak melek gözü.
İlayda sana öğrettiğim gibi savunma yap.
İlk başta zaten kendi ağzıyla söyledi. Ben köylü değilim.
Ay ben yanlış Oynadığımızdan beri herkesi suçladı.
Hayır, köylüyüm dedi bu arada.
Kendisi hariç herkes vampir. Kendisi sadece köylü.
Ya hayır, sen köylüyüm dediğini duydun. Niye köylü?
Duydum.
E niye
Gerçekten yanlış yanlış
Hayır.
Biz aslında öldürdüğünüz kişiden dolayı şüphelendik.
olabilirim.
Yani bilmiyoruz doğru mu şüphelendik ama sizin arkadaşınız olduğu için bana çok mantıklı geldi şahsen. Ama olmaya da bilirsiniz. Günahınızı almak istemem ama de köylü olarak Üzgünüm.
Ben hala o iki kişiden şüpheleniyorum lütfen. Gittikten sonra.
Tamam arkadaşlar.
Ben Hilal'den şüpheleniyorum.
İnzüle'nin açıklamasından dolayı oyunu değiştirecek olan var mı?
Hiç tatmin olmadı.
Hiç olmadı. Zaten kendisi de vampire benziyor. Tırnaklarını göster.
Bir tane daha verirdim.
Tırnaklara bakar mısın? Direkt vampir modeline.
Bir, bir hakkım daha olsa bir daha veririm yani.
Evet. İnzüle.
<laughs> Bu konuşmadan sonra hakkımı bir daha veriyorum.
Hatırlatacağım bak bu sözleri hatır hatırlatacağım bak.
Görürüz.
Tamam. Şimdi sessizlik yemin ediyorsun. <laughs> Adaya veda etti.
Aa, öleceğiz, öleceğiz.
Belki de bir vampir gitti. Bilmiyoruz. Yani.
Ben de onu dedim. Günahınızı almak istemiyorum ama olmaya da bilirsin ama öyle mantıklı geldi.
Belli olacak ak koyun kara koyun.
Ama şey ya, bu oyunda harbiden abi öldün ya.
Şimdi bana oynayacak.
Her şeyi biliyorsun, o çok güzel bir şey. Şu an ben...
Tabii. Susmak zorunda bir de.
İnsan patlar ya.
Tamam. Hadi. Gece oldu, yatın. Vampirler gözünü açsın. Herkes gözünü iyi kapatsın. Bak ben görüyorum şu an. Çok kıpırdananlar var. Seçin. Vampirler karar vermeye çalışıyor. Ortak noktada buluştular. Ve sabah oldu. Uyan.
Ay. İçim geçmiş.
Vardı.
Niye içim geçmişti?
Kesinlikle Hilal'den şüpheliyim.
Detayını verdin.
Ama vampirler gözünü açsın dedi
Kim öldü?
Daha konuşmadım, dur bakalım.
ya. Büyük ihtimal biz vampirleri eleyemedik.
Kim öldü? Ölen konuşamaz. Eğer öldüysek
Yani bir erkek öncelikle aramızda ayrılan.
Aramızdan ayrıldı.
Ayrılan bir erkek.
Sattınız mı lan beni?
Seni var ya.
Ve
Sat.
Sen var ya.
giydiği tişörtün rengi beyaz desem olmayacak. O zaman sarı diyeyim.
Aa!
Teşekkürler.
Ben buralara kadar gelmek için neler yaptım.
<laughs> Adam orada
Hiç konuşmadı.
Yarışmadan dolayı.
orada saklandı, arkaya bir yere geçip buldunuz, öldürdünüz adamı ya.
<laughs> Pustum ölüm birincisi olacağım.
Ama onun köylü oldu başta belli zaten.
Abi kaza kurşuna gitti ya gerçekten.
De erkek ki ben onu anlamadım.
Ya.
Bravo.
Sefa Bey teşekkürler.
Evet. Ne düşünüyorsunuz? Sefa Bey kim öldürsün?
Ben
Kim acaba?
Garibandı ya, köylüydü ya. Gariban köylüydü. Bu adam nasıl öldürdüler ya? İçim acıdı.
ben içim geçmiş olayında biraz İrfan'a takıldım. Sadece detay.
Ha.
Belki erkek kaldı. Savunak birbirinize açık yapma öyle.
Bak bir de feminizm.
Ne feminizmi ya?
Hiç yakıştıramadım.
Sen ölüsün boş.
<laughs> Ölüler konuş. Arkadaşın gidince sen ne oldu sana? Sen arkadaşın gitti yalnız mı kaldın burada? Seni vampir seni.
Ben, ben vampir değilim.
Sarışın vampir mi olur ya?
<laughs>
Evet. Ben vampir değilim arkadaşlar, net yani.
İyi kanı emememiş.
Ben değilim.
Vampir sensin.
Ben kendi yorumumu söyleyebilir miyim sadece?
Ben Hilal'den şüpheliyim.
Sadece İlayda'dan şüphelenmiyorum çünkü İlayda vampir olsaydı onu öldürürdü diye düşünüyorum.
Hala Hilal'den şüpheliyim.
Ben İlayda'dan şüpheleniyorum.
Sadece. Ama başka yorumum yok.
İlayda'dan şüpheleniyorum. Niye çok sessiz köşede?
Evet, evet.
Ve herkes tık tık gidiyor yani yavaştan.
Ve ben gözümüzü açtığım yok.
E neye bak abi, bir yerde bitmesi lazım.
Biz gözümüzü açtığımızda onun gözü zaten açıktı.
Ve bir şey söyleyeceğim. Sürekli bu taraftan birini seçiyor.
Kimin?
Evet.
İlayda'nın mı?
Ben, ben en son açtım gözümü. Ben yaslanıyordum burada.
Aa o zaman vampir.
Hmm.
Yalan sezdim mesela.
Hep orada.
Şey yap.
Değildir gibi. Yani değilim. Ona netim sadece ama kim olduğunu
Erken git.
Bence vampir Özcan abi.
Özcan mı?
Özcan abi.
Neden peki?
Bu oyunu profesyonel oynuyor. Hiç çaktırmıyor.
Yes.
<laughs> Yapıyor mu spor? Kendisi bir oyuncu.
Yapıyor sporu.
<laughs> Yalan icat eden adam.
Ben...
Oğlum hani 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 ne
<laughs>
Allah çek
Şaşırtmaca.
Evet.
Evet, oylama yapalım.
Oylama yapalım.
Kızlar fısıldaşıyor. Aa Zuhal.
Ben onları dinliyorum.
Hey hey Nazlı.
Yanımda şahidim var Hira.
Ölülerle konuşmak yok.
Yok, konuşmuyor. Ben Konuşsa kızarım zaten ben.
Kızarmış.
Şimdi açıklama yapacak.
Şimdi açıklamaları alalım. Burada kendinizi kurtarabilirsiniz.
Evet.
Yani ne diyeyim, yemin mi edeyim yani? Yemin
Hayır, yemin
Yemin değil.
ediliyorsa yemin
etmiyorum.
İfade et kendini.
ederim yani.
Yani açıklamalarını yap.
Ben değilim.
Çıkarımlar yap.
Suskun durmam ben olduğum anlamına gelmez.
Çok masum ama.
Suskunluğun
Kıyamam.
Ama o hep öyle.
asaleti bence.
Belki normalde de masumdur.
Tanımıyorsunuz diye öyle dediniz bence.
Ama vampirler de yani.
Çok masum geldi o yüzden. Ben ondan şüpheliyim. Çok masumca bakıyor yani.
Çünkü masum o.
En başta hayır. Masum görünümlü şeytanlar da var.
Şeytan diyorsun.
Evet.
Aa.
Tamam.
İyice çirkinleşmeye başladık.
Ee, oyunu değiştiren var mı bu hareketlerden, bu vücut dillerinden, konuşmalardan etkilenip?
<laughs> Yok.
İlayda'da hemfikirsiniz.
Hmm.
İlayda.
Evet, tam vampirsin yani.
Bence köylü kaybettik.
Köylü mü kaybettik?
Adaya veda ettin.
Bilmiyorum. Ben İlayda'yı tanıdığım için düşünüyorum. Bence köylü kaybettik ama siz bilirsiniz.
Bence iki tane vampir hala yaşıyor. Yapacak bir şey yok.
Çüz.
Çöz.
Bilemeyiz ki. Belki de onlardan biri de.
E bir, iki, üç, dört kişi mi kaldık şu an?
Tamam oturabilirsin.
Otur otur.
<laughs> Direkt.
Otur otur.
Mekanı terk ediyor direkt.
Allah belanızı versin.
Git buradan.
Sıkışıyoruz diye kovuyor.
<laughs> Pis ölü.
E, uyuyacağız mı şimdi? Gene mi öleceğiz?
Şimdi kaç kişiyiz biz?
Şimdi şimdi kaç kişi kaldı bir dakika ya?
Dört. Dört kişi kaldık.
Dört kişi. Of, son gece olabilir. Değil mi?
Evet.
Şimdi uyuyun. Yatın.
Kayda baksana.
Yatın.
Yatsana.
Ee, vampirler gözünü açsın. İrfan başını öne eğ.
Başım öne eğilmesin.
Hayatın. Birini seçin. Hop. Bir dakika ya. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bitmiş ki oyun. Onu mu seçtiniz?
Kendimi çok savunmasız hissediyorum şu an. <laughs> Hadi.
Tamam. Uyan. Ben bir teknik bir hata yaptım galiba. Uyanın. Ee, İrfan kardeşimiz Kurban oldu.
Ben mi öldüm?
Aynen.
Oğlum kanal sahibiyim lan ben.
Alkışlarla. Ve ve oyunu vampirler kazandı.
Neyse.
Vampirler
Ben ilk başta dedim ama.
En başta beni elediğiniz için üzüleceksiniz demiştim.
Aa.
ikisiydi.
Hayır arkadaşlar, oyun nasıl oynanır demek istedim.
Ya, ya bana güvenme sen.
Ama
Benim amacım sadece oydu.
Öyle işte. Ya.
Sen de siz de geçin.
Ya.
başaramadık abi.
Geçin.